Bunlara ne diyorsunuz abi?
Hangisine abi?
Aa bunlara, danalara.
Bunlara 19 lira diyor abi.
İkisine, kaçına?
Efendim?
Kaç tanesine 19 lira?
Ha şu ikisine 19 lira diyoruz.
İkisine 19.
Mesela şu iki, dördüne bir de 8'er lira diyoruz.
Danalar. Tanesi kaç liraya gelmiş oluyor böyle?
Şimdi şöyle abi. Bunlar biraz daha kaliteli. Bunların tanesini 9'ar liradan açmam yani.
Bunlar saf simental şu.
En son 9'ar lira olur.
9 lira tanesi danalar.
Şimdi şunları da
Evet.
erkekler 7'şer lira olur.
Şu danalar hem 7'şer lira.
Evet.
Dana toplayan arkadaşlar
Bunlar. Buradan diğer tarafa hep 7'şere veririm.
7'şer. Bu ikisi de saf. Bunlar hep erkek mi?
Bunlar erkek.
Erkek danalar.
Şu ikisi hariç hepsini 7'şere veririm.
Bir tanesine. He.
Evet.
Şu bir taneye 10,5 diyor arkadaş.
Pazarlığımız değildir.
Evet. Pazarlıkta olmuş cahilmiş arkadaşlar. Şu gördüğünüz danalar. Fiyatları da öyle söylediği gibi. 7'şer lira bunlara diyor. 8, 9, 10. Teşekkür ettim kardeşim. Şurada bir pazarlık var. Şunlara bir bakalım ne istiyorlar. Şunlara bir de bakalım ne istiyorlar. 10'ar lira da buna değer arkadaşlar. Ha, görün. Bu düvelere.
302,5.
Düvelere ne diyorsunuz fiyatlarını?
Onlar abi Mustafa abi.
Abi düvelere ne diyorsun?
Öyle mi? 29 diyor.
29 mu? Üçüne.
Ama beni kırdın.
10, 20, 30, 29. Benim dediğime yaklaştık. Olsun dayı. Hayırlı pazarlar.
Tamam abi.
Hikmet abi bir şey konuşursan konuş.
Abi ne konuşayım?
Sayın hocam.
Dünyanın çivisi.
Cümleten herkese hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Hem izleyenlere hem de pazar esnafına hayırlı Ramazanlar, nice Ramazanlar diliyorum arkadaşlar. Şöyle bir gidelim. Şu tosunlar sizin mi genç? Bir de bunları alalım ya. Bunların fiyatlarına ne diyorsunuz? Bunların fiyatlarına ne diyorsunuz?
20.250'ye sattık abi.
20.250'ye.